Bu ya oğlum, bu video var ya, dünyadaki en gergin moto takip chat. Yani üstüne tanımam yani. Zaten ne kadar izlenmiş? 19 milyon izlenmiş. Bu polis povlu bir de aynen. O yüzden çok çok daha iyi oluyor yani. Diğer türlü sadece düz yol görüyorsun. Daha neler oluyor bunda? Motorlara bak amına koyayım. Zaten adam motoru atsa şuradan göle uçsa motor 5 lira zaten. <laughs> Hırsız falan herif o parayı çıkarmıştır. Hiç şey yapmasına gerek yok yani. Bu bayağı yakınlaşıyorlar bir de ya. What the fuck, bu çok iyi ya. Yani şimdi burada hani nasıl başa çıkabilirsin ki bu durumla? Nasıl durduracak ki polis? Önüne mi geçer? Yani bilmiyorum. Tekmeyle. Bu ne ama Road Redemption mı amına koyayım? Tekmeyle nasıl durdur? Öyle bir dünya mı var ya? Yanına geçip nasıl tekme? Öyle nasıl ya? Öyle bir şey mümkün mü ya? Kaptan Amerika mı bu? Sopayla vursun bence en iyisi. Hemen bir tane taş alsın ya da. Silahla vuracağım bitecek. Bayağı Jason Statham filmi olsun istiyorsunuz. Ha? Silah çıkarsın vursun. Hatta bence ne yapsın biliyor musun? Ayağa kalksın motorda, adamın motorunu atlasın. Adamı motordan atsın. Kendi o motorla düzgünce kırsın dursun. Adamı sonra yerde de indirsin. En temizi o yani. Yalnız bir şey <laughs> söyleyeceğim. Ben açıkçası bu noktada bırakırdım bu herifi takip etmeyi. Çok kişisel olmuş yani. Bu sekansta kişiselleşmiş artık. Oraya girmezsin yoksa yani. İnanılmaz. Gerçekten kişisel olarak gıcık oluyor polis şu an o herife. Ceza meza umurunda değil bence.
İnanılmaz. Adam evine girmiş amına koyayım. Hole salona kadar takip edecek polis. Abo. Ha. Orada yakalardı aslında ya. Ben de böyle dangoz yorum. Orada hemen gidecektin, vuracaktın. 2 dakikada kardeş. Yakalardın oğlum. Acemi polis bu.
Kara gümrük yanıyor.
Neyse. Obo. Polis yakalamıyor değil mi bilerek? Oynuyor. <laughs> Takılıyor, oynuyor. Nasıl yakalıyordu acaba? Ben hatırlamıyorum nasıl yakalandığını. Çok amele yakalanıyordu, onu hatırlıyorum sadece. Tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Polis pes ediyor. Yok, polis pes etmiyordu ya. Kandıramazsın beni. Sarıyor ya. Yani bence bu içeriğin çok yapılması lazım. Bu video loop. <laughs> Sokaktan 6. geçişleri değil mi? Sonsuza 10 saatmiş bu video. Sonsuza kadar devam edecek. Ne kadar kaldı? 2 dakika kalmış. Oğlum herif nereye geldi ya? Japonya'da 130'u geçince polisler takip etmezmiş. Çünkü onlar o arabaya yetişecek hızları yokmuş. Biliyor musunuz? Japonya'da Amerika'ya doğru gidiyorlar buradan. Artık <laughs> oğlum aynı yerden geçtik ya. Yemin ederim aynı yerden geçtik. Bak yemin ederim aynı yer. O araba aynı yer ya. Aynı yokuş ya. Bu nasıl bir strateji amına koyayım? Bu nasıl bir strateji? Adamın var ya bak.
I've been in the hills fucking dude. I've been in the hills.
Bak bak şurada dedi ki öyle bir fikrim var ki, öyle bir fikrim var ki şu an kurtuldum. Şu an kurtuluyorum. Fikir bu bak. Fikir bu. Ha? Ne adam seni 7 mahalledir takip ediyor ya. 7 mahalledir takip ediyor seni. Buna nasıl yılabilir o herif? Bak amına koyayım, gördün mü gene? Gene bir süper zeki bir hareket. Sebepsiz. Random ass. Hadi artık yakalan ya. Ben olsam sıkılırdım ya. Sıkılırdım, bırakırdım ya. O adam nasıl heyecan yapmıştır ama. Şimdi chat öyle diyoruz da bak oranın heyecanı çok farklı. Oranın heyecanı çok farklı yani. 3000 yalnız var ya, burada dedi ki artık bunu yaptığım anda kurtulmam lazım. Tam öyle bir gazla gitti. Yani deli bir hareketti ama herif de ne inatçı çıktı ya. Kendi salıyor. Ya bir şey değil mi? Yemin ederim tam diyecektim ki ben o herif merdiveni çıktığı anda bırakırdım diyecektim ya. Vallahi adam da salmış artık yani, demiş ki bu amına kodum artık merdiven çıktı yani ya. Motorla merdiven çıktı herif. O yüzden çocuk salmış yani.
Deita no chão aí, vai! Deita no chão! Deita no chão! Cala a boca!
İnanılmazdı. Evet. Vallahi helal olsun. Gerçekten helal olsun yani.